Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, geldik Wild Wild Riches'tayız. 5K'lık güzel bir kasamız var. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Betmatik adresindeyim. Yorumlar kısmında Betmatik'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 100 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. 54 betten bir Wild Wild yakaladık. Ortaya vermedi abi. Ortaya vermedi. Haydi bakalım. Şöyle yükselterek her zamanki merdiven taktiğimizde güzel bir kazanç bugün de alıp kaçmak istiyoruz. 210'a kadar zorluyoruz abi, biliyorsunuz. Bu arada videomuzu kanalımıza ilk defa ziyarete gelen arkadaşlar hepinize şimdiden bol bol teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı da unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Hadi bakalım, şimdi şöyle tekrardan düşürüyoruz. 150, 135, 120, 105, 90. Ver lan Wild Wild. Güzel, 75 betten bir alabildik. Boş olmasın be. Tamam, ortaya da ver. Çok güzelsin. Ver sonra şöyle bir mini 3x 5x. Yok abi, bak majör kaldı ya. Bir tık üstten majör kaldı abi. 6250 lira ya. Bak direkt kasayı katlıyormuşuz var ya. Neyse, sağlık olsun bakalım. 1400 lira bir buradan var. Düşürüyorduk abi en son. 63, 60, 54, 48'den başlamıştık. Tekrar şöyle 48'den yükseltmeye başlayıp 210'a kadar güzel bir Wild Wild bonus yakalayıp oyunun içinden geçelim artık. Güzel abi, güzel olur. Olur, ne aldık buradan? Bir 3240 lira. Güzel, 81 bet abi. Benim uğurlu betim zaten direkt ödemesini yaptı kral. Devam bakalım. 135, 150, 180 betten Wild Wild. Lütfen boş olmasın. Ver bir bonus. Bonus yok, para var. Ortaya da ver o zaman. Tamam. Ne verdin lan? Hadi bir mini. At lan şuraya bir mini. Minisi yok ama güzel abi be. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin bak, kasayı da katladık. Güzel bir şekilde artıya da geçtik abi. Kasayı da katladık. Çok güzel bir şekilde artıya da geçtik. Saysın bakalım şöyle bir. Buradan çok güzel koyduk abi. Şöyle bir 5K koymuş olmamız lazım. Kaç K koyduk lan? 6210 lira. Olur be. Olur be abi. Şöyle biraz düşük betlerden zorlayalım. Benim bet şöyle 81'den bir tık atayım abi. Tamam, şöyle başladığımız betten çevirelim abi artık. Bu civarlarda şöyle bir dolaşalım. Kasayı katladık. Altına düşmeyelim. 10K'nın altına düşmeyelim. Şöyle şu betlerden zorlayalım bakalım. Haydi abi. Gördüğünüz gibi Wild Wild Riches'te abi taktik her zaman kazandırıyor. Sizler de arkadaşlar bu taktikleri deneyebilirsiniz. Hadi oğlum. Abi tekrardan şöyle bir oyuna konsantre olalım. Atsın Wild Wild'larını. Bu bet bayağı bir boş geçti. Şöyle bir 54'e çekip biraz da buradan zorlayalım. Space'i kıracağım abi artık. Hadi bakalım. Bayağı kapıldım oyuna. Güzel, 54 betten bir Wild Wild. Verir misin bonus? Tamam. Ortaya da ver. Yok abi, ortaya vermedi.
Ortaya vermedi. Hiç sıkıntı yok. Devam bakalım. Şöyle bir 60'tan zorlayalım. Hadi oğlum. Ver gelsin abi be. Şöyle çıkmadan bir de bonus görürsek çok çok güzel olur. Güzel 60 betten bir Wild Wild. Verdin mi oğlum bonusunu? Bonus yine yok, para var. Ortaya ver o zaman. Yine ortaya yok abi bak. Ortaya yine yok. Oyun yavaş yavaş kendini kapatmaya başladı zaten. Biz de şöyle kasayı katladıktan sonra pardon 10K'nın altına düşmeden kesinlikle kaçarız. Şöyle bir tık daha yükselteyim. 63. Hadi bakalım. Bir bonus atarsan çok güzel olur. Atmazsan da canın sağ olsun. Hadi be. Abi az daha az daha 10K'nın altına düşüyorduk. Tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abi kasamızı çok güzel bir şekilde kendi taktiğimizle ikiye katladık. Güzel bir kazanç. Karımızı aldık. Cebimize koyduk. Yolumuza bakıyoruz. Arkadaşlar bugün Betmatik'teydim. Yorumlar kısmında Betmatik'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 100 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize bol bol teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı da unutmazsak çok çok mutlu olurum. Görüyorum abi izleyicilerin çoğu abone olmamış. Size zahmet şöyle bir abone olursak bayağı güzel olur. İleride güzel çekilişlerimiz olacak. Sizler de şimdiden yerinizi alın abi. Yerinizi almanız için gereken en önemli şey de kanala abone olmak. Arkadaşlar kendinize tekrardan çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlarım. Hepinize bol bol şanslar.